Erkan Bey, Erkan Ülker. Alkali su kolesterolü düşürüyor mu Fehmi Hocam? Tansiyonu da kontrol eder mi, düzene sokar mı? Tansiyonu cevapladık zaten. Evet.
Evet. Evet.
Kolesterol.
E, kolesterolde de e, kolesterolde zaten e, damarlardaki kireçlenmedir. Kalsiyumun, bünyemizdeki kalsiyumun e, yağı, e, vücuttaki yağlanma asitleri önlemesi için oralarda plaka yapmasıdır. Bu plakanın çözümünü de alkamine sağlıyor. Asidi, asidi yok ettiği için plakalamayı önlüyor. Yani e, kolesterolü önlüyor. Olay bu. Onun için kesin yani.
Evet, çok faydasını görürsünüz Erkan Bey.
Evet.
İnci Hanım, H L C tuz ruhunun etken maddesidir. Yani zehirdir. Doğru mu hatırlıyorum Fehmi Hocam? Evet. Doğru hatırlıyorsunuz İnci Hanım. Fehmi Bey değindi. Oğuz Bey, Oğuz Sandıklı. Fehmi Bey, canlandırma tablasını ayrı olarak daha küçüğü yapılabilir mi? Ofis çalışanları için masaüstü şey, olacak şekilde boyut olarak promosyon çay altlıkları, altlıkları gibi. Var o bildiğim kadarıyla zaten.
Evet, on santim olan çantada taşınacak var.
Var. Oğuz Bey var mı altında?
Bardak altı diyoruz. Bardak ve şişe altı çantada çok rahat taşınıyor.
Evet, bardak altını taşıyabilirsiniz. Evet.
Evet, her yere gidiyor.
Çok önemli bir soru sormak istiyorum. Açacağım Raziye Hanım. Şunları, e, chatleri bir tamamlayayım. Hikmet Bey, Hikmet Özgür. Fehmi Hocam merhaba. Çok değerli bilgiler veriyorsunuz. Emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizden ricam ürün setlerinin içine pH değeri ölçüm cihazı da dahil etmeniz mümkün mü acaba? Bazı kişilerin kafadaki soru işareti bakımından teşekkürler. Enteresan bir fikir. Bakın, evet, gidip eczaneden alabilir aslında bunu çok rahat. Bilmiyorum, maliyetli bir şey mi o?
Yok. O, o, o alet eczanelerde yok. O bir e, kağıt e, ölçü şeyi var. O kesinlikle yanlış. Ona hiç kanmasınlar.
Ha, pH metre.
E, pH ölçer diye bir şey koyuyorlar. O kesinlikle yanlış.
Hmm.
Çünkü e, ısıya maruz kalıyor, neme maruz kalıyor, özelliği geçiyor. Bir türlü yakalayamıyorlar. Ondan sonra bize bağırıp duruyorlar. Vay siz dediğinizde oraya çıkmadı. O kesinlikle yanlış. Sadece e, dijital e, göstergesi olanlar, herkese yardımcı oluyorum. İthalatçısıyla anlaştım. Dedim bana bir fiyat vereceksin. Tamam dedi. O verdiğim fiyata her isteyen arkadaşıma, mağaza sahibine, bu işi yapan arkadaşlarıma göndereceksin dedim. Şu anda da hakikaten içinizden çok arkadaşlarıma yardımcı oldum, oluyorum da. Yani ithalatçı bir toptancıya verecek fiyattan hem pH metreyi hem e, T D S'i e, her ikisini de e, gönderiyor. Aynı gün parasını gönderin, ertesi gün elinize geçer.
Evet, teşekkürler Fehmi Bey. Aytaç Bey, bu Medibent'te bir, e, Medibent'i bir arkadaşa bir bardak verdim. O gün enerjim arttı dedi. E, o arkadaşa Medibent set sattım. Medibent önerdim. Alkali seti de bir önerelim. E tabii ki. Zaten bunun hepsini zaten anlatıyoruz Aytaç Bey e, eğitimlerde. Süheyla Hanım. Fehmi Hocam ben kendimi bildim bileli sedef hastasıyım. Bunu ne, ne zaman kadar kullanmak gerekir? Valla Süheyla Hanım siz bizim programları dinlememişsiniz. Hele sedef hastasıysanız vesaire. İltihaplı sedefle ilgili falan inanılmaz sonuçlar paylaştık ettik vesaire. Ee, ama Fehmi Bey cevaplasın bununla ilgili.
Valla bu bir suya ihtiyacın nasılsa ömür boyu kullanmak gerekir su. Ha su kalitesiz su kullanacaksan bugünkü kullandığını kullan. Ha kaliteli kullanacaksan alkamineli kullanacaksın ömür boyu. Bırak sedefinin olup olmamasını, bütün organlarının, bütün sisteminin faydalanması için bu sağlıklı suyu kullanacaksın. Her gün on bardak mümkünse ömür boyu kullanacaksınız.
Evet, yani suyu zaten çünkü bazen arkadaşlar şeyde de sorabilirler tabii, hani ticaret tarafını konuşacağız demedik ama şunu da sor, ya biz bunu ömür boyu mu kullanacağım? Mesela böyle bir soru gelebilir. Yok, ömür boyu su içmeyeceksen bunu <laughs> kullanmak zorunda değilsin deyip çıkabilirsiniz.
Yani, yani
<laughs> bu, bu kadar basit, anlatabiliyor muyum? Süheyla Hanım, bir bilgi olsun, belki orada denk gelmiyordur, dinlememişsinizdir ama buradayken bilgi vereyim. Sedefle ilgili çok e, rahat bir sonuç elde edebilirsiniz. Nasıl diyeceksiniz? Medibent, Zerdebent ve direkt alkali suyu bir arada kullanıp e, çok ciddi sorunların ben kendi gözümle gördüm nasıl üstesinden gelindiğiyle ilgili e, üç ay ile altı ay arasında bundan kalıcı olarak kurtulabilecek şekilde bir e, imkan söz konusu. Hemen başlayın derim, değerlendirin derim. Yani arkadaşlar zaten bu ürünlere yönelip ve böyle özel ihtimam göstermek çalışmamızın altındaki yatan sebeplerden bir tanesi de bu zaten, anlatabiliyor muyum? yediden yetmişe herkese faydası olabilecek e, aslında bir şey de sunuyoruz yani. İnsanlardan böyle güzel geri dönüşler alacağımız, dua alacağımız, e, ne bileyim ya anlatabiliyor muyum? İnsanlara katma değer sağlayacağımız bir şeye de imza atmış oluyoruz. Ha, yanında da para kazanıyorsunuz. Kötü mü? Tabii ki değil. Ne dedik? Yaşar Bey'in dediği gibi sağlıklı ağırlık bir arada. Şimdi Raziye Hanım'ı e, görebiliyor musun Murat abicim sen? Raziye Hanım sesini açalım. Bir soru sormak istiyormuş.
Bakayım şimdi. Bu arada bir de kireç çözücüleri unutmayalım.
Sesini.
Bir değinsek iyi olur başkanım.
Onlara Murat abi ayrı bir program yapacağız.
Öyle mi?
Hani bu o, o, o çünkü yok onu e, <laughs> öyle düzenlemişler de o, o bitmez anlat anlat.
Tamam. Hani şeye yazmışız da onun için. Raziye Hanım'ın sesini açıyorum.
Onun için de ayrı bir program düzenleyebiliriz. O da bambaşka. Onu bırak. Onun öncesinde Fehmi Bey'le konuştuk biz. Hatta çok büyük bir problem var insanoğlunda. Aslında nedir bu? E, bel ağrısı çekmeyen neredeyse tanımadığınız insan yoktur değil mi çevrenizde? Özellikle masa başı çalışmak, bu bilgisayarın bu kadar artması falan vesaire. Yani bu bel ağrıları ile ilgili falan aslında mucizevi bir ürünü var Fehmi Bey'in. Biz onu çok daha gündeme getiriyor muyuz şu an için? Aslında getirmiyoruz. İnşallah kısmet olursa.
hele, hele, hele başkanım, hele oturmaktan dolayı ortaya çıkan sorun.
E tabii tabii. Yani bu başlı başına bir konu. İnşallah kısmet olursa bunların her birini ayrı bir başlıklar şeklinde değerlendireceğimiz e, iki ayrı program daha yapacağız. Bunlar da sizin elinizde.